bankalardı. Kaynaklanan bir sıkıntısı olan bir şehir. E, insanlar dün sokaklar insan seliydi yine. E, hava güzeldi. E, sanırım yarın da, bugün de yarın da sokaklar yine bu şekilde olacak. Büyük bir ihtimalle, çünkü insanlar işte dört günlük yasağa karşı e, alışveriş için çarşılarda olacaklar. E, giyim yerleri açıldı, giyim e, sektörü açıldı, e, pazarlar açıldı, pazarlar açıldı ve yoğunluk arttı şehirdeki. Zonguldak'ta dün e, Soma Şehitleri Maden Mühendisleri Odası tarafından anıldı, bir tören düzenlendi. Sosyal mesafeye dikkat edilerek yapıldı bu. Can Zonguldak'ta çünkü dün çok enteresan, yine belediye başkanı, A K P'li belediye başkanı Doktor Selim Alan e, cep telefonuyla çalışan bine, bine aşkın e, belediye personeline su borcunu ödemeyen personelin e, su borçları olan belediye personelinin borçlarını ödememeleri halinde maaşlarından kesime gideceğini, bu şekilde tahsilat yapacağını duyurdu. Dün belediyenin daire müdürleri e, tüm personeli arayarak borçları, su borçlarını ödemelerini istediler. Enteresan bir durum. Türkiye'de şu an hiçbir belediye başkanı su borcunu vatandaştan almazken ve fatura bile göndermezken e, ha Zonguldak Belediyesi de vatandaşa göndermiyor. Ama belediye çalışanlarına enteresan, herhalde belediyenin ekonomisinin bozulduğundan oldu ki bu arada ne yaptıysalar e, su borçlarını ödemeleri için böyle bir cep telefonu mesajı geçti. Herhalde e, bayağı belediye başkanımız sıkıntı içerisinde, bildiğimiz kadarıyla böyle bir durum yaşanıyor. Bir de şöyle bir şey açıklandı. Ulaştırma Bakanlığı bir fiyat belirledi şehirler arası otobüs şeyleri için, e, otobüslerine binmek, gidip gelmek için. Şimdi bugün Zonguldak'ta Ankara arası iki yüz elli kilometre, gidip gelmek isterseniz üç yüz lira vereceksiniz. Yani Ankara'ya giderseniz gidip geleceğiniz zaman. Bunları Ulaştırma Bakanlığı açıkladı da çok enteresan tabii ki bunu vatandaş nasıl ödeyecek? O da ayrı bir sıkıntı tarafı bizim. Dün yine televizyonlarda Zonguldak yine gündemdeydi. Ee, bir tane e, hafızlık yarışmasında bir te, e, te, e, T R T bir'de sanırım yayınlanıyormuş. Birinci olan kişi karısını e, dayakçı koca olarak ortaya çıktı. Karısı dün e, onunla gündeme geldik. Yani hafızlık yarışmasında birinci olan kişi e, dayakçı kocaymış. E, şiddet uyguluyormuş. Mahkemelik olmuşlar. Hatta ceza e, yargılanıyormuş. Dün o da gündeme geldi. Bir de öyle de gündeme geliyoruz Zonguldak olarak. Ama bu dokuz kırk iki il arasında olmamızdan e, bunun nedeni de sosyal mesafeden kaynaklandığını inanıyorum. E, Zonguldak'ta son durum bu şekilde.
Evet. Peki Cevdet, e, teşekkür ediyoruz. Paylaşımlar nedeniyle e, Zonguldak'ın e, Batı Karadeniz'in havasını aktardın bize. Çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler.